Herkese merhaba. 2009 sonbahar sınavımızda kalmıştık. 64'ten devam ediyorum. Açıkçası en sevmediğim bölüme geldik. İspanyolcaki cümlenin, yani İspanyolca verilen cümlenin yine İspanyolca en yakın anlamlısını bulmaya çalışacağız. Çok da vakit kaybetmeden ben hemen baş. Comportémonos siempre con toda dignidad. Çok güzel. İşte her zaman siempre tam bir onur, şeref, saygı ile o şekilde davranmalıyız birbirimize diyor, değil mi? Comportémonos. Oradan birbirimize olduğunu, en azından öyle bir etkileşim, yani karşılıklı bir etkileşim. Hepsini okuyup anlamlarına bakacağım. Todo lo que se indica siempre debe entenderse como un menosprecio de alguien. Bu menosprecio önceden de geçmişti galiba. Bir aşağılama, aşağı değer katma anlamı var. Dolayısıyla işte todo lo que se indica, gösterilen veya işte işaret eden her şey her zaman birisinin aşağılanması, birisinin değerinin düşürülmesi olarak algılanmalı diyor entenderse, debe entenderse. Dolayısıyla buradaki dignidad'la hiçbir bağlantı yok. O aşağılama olayını falan zaten olmaz burada. O yüzden bunu silebiliriz. Más aún ganemos dinero honradamente con la ayuda de Dios. <laughs> Bu da ilginç olmuş. Bu más aún beraber dahası, dahası da falan gibi bir anlamı var. Tanrı'nın yardımıyla onurlu bir şekilde, evet, onurlu bir şekilde para kazanırız diyor. Tanrı'nın yardımıyla işte onur, şeref, haysiyet, o da çok uymadı. Debo indicar que será miembro dignamente dentro de unos años. Şimdi buradaki o dignidad ve dignamente'yi görünce aman diyeyim sakın atlamayın buna. Çünkü debo indicar işte belirtmem gerekiyor, işte söylemem gerekiyor ki dentro de unos años, birkaç yıl içinde değerli bir üye, saygın bir üye, será miembro dignamente, saygın bir üye olacağını belirtmem gerekiyor diyor. Burada öyle bir şey yok. Tú tienes siempre toda la confianza nuestra. Her zaman nasıl anlatalım? Tam güvenimize sahip olacaksın diyor.
Sahip olursun. Her zaman sahip olursun. Geniş zaman kullanmış. Burada da kişiye yönlendirme hoşuma gitmedi. Hani onurlu davranmalıyız. Bizim güvenimize. Ama güvenle de çok alakası yok ya onun. Bu da gitti. Bu da gidermiş. Başa dönermişiz. Debemos tener un régimen fraternal en el que jamás debe existir algún recelo ni duda. Nasıl yapalım şimdi bunu? Fraternal en el que. Şuradan başlayalım. İçinde asla herhangi bir şüphe. Ha, duda da şüphe. Recelo da şüphe. İkisi aslında birbirinin eş anlamlısı. O zaman hadi biz de şey yapalım. Şüphenin eş anlamlısı kuşku. Ha. Herhangi bir kuşkunun veya şüphenin olmadığı, içinde herhangi bir şüphenin ve kuşkunun olmadığı böyle bir kardeşlik rejimine sahip olmalıyız diyor. Karşılıklı onur ve şerefle davranmalıyız. İçinde şüphe, dolayısıyla burada onur, şeref, ya aslında hiçbiri olmuyormuş gibi geliyor. Yani bana buradaki onur, şerefi tam karşılayacak net bir cümle yok burada. Hani bunlar niye olmuyor sadece onu anlatabilirim burada. İşte bu menosprecio yüzünden olmadı. Burada Tanrı'nın yardımı var ki hakikaten hiçbir alakası yok. Burada benim belirtmem gerekiyor. O saygın bir üye olacak. Bu da karşı, yani birbirimize karşı davranmalıyız anlamında değil. Sen her zaman güvenimize sahip olacaksın. Bu da çok karşılamıyor. E şıkkı üzerinde durmuşlar. Onun da sebebi büyük bir ihtimalle işte bu şeref, onurlu, saygılı davranış ve birbirimize karşı davranmalıyız bu şekilde derken böyle bir kardeşlik içinde bir düzenimiz olması lazım. İşte hiçbir şüphenin olmadığı içinde falan. İşte herkesin birbirine iyi davrandığı, değil mi? Bence çok çok kötü bir yani anlamca en yakın, hayır sadece kötünün iyisi bu bence burada. Kötünün iyisi yani hani hakikaten benim yorumum bu. Yoksa birbirimize saygılı davranmalıyızın karşılığı bu olmamalıydı bence. Kardeşlik içinde hep beraber hi falan. Ne bileyim çok hoşuma gitmedi ama cevap bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Geçiyorum. El español es el elemento clave que facilita los procesos de integración en Iberoamérica.
İspanyol, ama pardon İspanyol demişim. İspanyolca Ibero-Amerika'nın veya Ibero-Amerika'daki entegrasyon süreçlerini kolaylaştıran kilit elemandır, kilit unsurdur diyor. Yani bu dil integrasyon en Ibero-Amerika. Bu ifade bana enteresan geldi. Yani hem İbero Yarımadası var hem Amerika kıtası var. Dolayısıyla bunların ikisinin entegrasyon süreci. Okey. Hadi bakalım. Ne diyor? El español es hoy ante todo una lengua americana. İspanyolca her şeyden önce bugün Amerikan bir dildir diyor. Yani o kıtaya ait bir dildir. Veyahut da işte evet, Amerika deyince o kıtayı anlıyorlar zaten. Ama aradaki entegrasyon, iletişim yok burada. O yüzden o iletişimsizlik yüzünden yani Ibero-Amerika arasındaki bir entegrasyon süreci var burada. Ona hiç değinmiyor bu. O yüzden gidiyor. El español se consolida como lengua de comunicación internacional. Ha. İspanyolca uluslararası iletişim dili olarak güçleniyor, sağlamlaşıyor. Sağlamlaşır. Uluslararası iletişim. Entegrasyon prosesi Ibero-Amerika. Dursun. Hoy es el inglés la lengua que cumple, zaten inglés demiş burada, bence gidiyor zaten burası da. Que cumple en gran medida la función instrumental de comunicación de la ciencia y la técnica. Bugün İngilizce bilim ve teknoloji iletişim ve araçsal, evet, iletişiminde araçsal bir fonksiyona araçlık ediyor. Veyahut da ya bu neyin nasıl bir tamlama? <laughs> Dur şimdi bir daha toparlamaya çalışayım. İletişim işlevini büyük ölçüde yerine getiren araçtır mı diyeceğiz? Es la función instrumental. Tamlamanın tamlamanı yapmış. Burada kopmuş biraz olay. Araçtır. Neyin aracı? İletişimsel araç. Ama zaten İngilizce diyor. O yüzden gider. Bilim tekniğin büyük ölçüde iletişimini sağlayan araçtır anlamına getirmeye çalışmış. Laf kalabalığı yapmış kafamız karışsın diye. Şuradaki İngilizceyi belki yakalamazsınız da oraya tıklarsınız herhalde o yüzden. Los asuntos constituyen algunos de los grandes retos del presente y el futuro de la lengua española. Asuntos konular. Peki. Konular İspanyol dilinin Bugünü ve geleceği, ha pardon, restos değilmiş, retosmuş, yanlış okudum ben. Haha. Los grandes retos. Bugünü bir daha toparlayayım. İspanyol konular diyor başlıyor. Niyeyse bilmiyorum, anlamadım. Konular İspanyol dilinin bugünü ve geleceğini büyük zorluklarından bazılarını oluşturuyor diyor. Büyük zorluklarından bazılarını oluşturuyor bu konular. Bir de konu yok yukarıda. Ayrıca geçmiş gelecek diye de bir şey yok. Sil gitsin. Una de las principales características del español es que no hay un único centro rector sino múltiples. İspanyolcanın temel özelliklerinden bir tanesi tek bir yönetim merkezinin değil, birden çok yönetim merkezinin var olduğudur. Yönetim merkezi çok kötü burada. Centro rector. Yönetim merkezi. Hayır. Yönetim merkezi. Aa, hakikaten burada uluslararası iletişim. Bence bu da yine tam karşılamıyor. Ama diğerine göre biraz bir tık daha rahat. Bir tık ama. Evet, 65 içinde B oldu. Bakalım 66 ne diyor? A diferencia del pasado, el nuevo sendero de crecimiento de América Latina está basado en el respeto de los principales equilibrios macroeconómicos como de los recursos externos. Uf. Geçmişten farklı olarak el nuevo sendero de crecimiento de América Latina. Latin Amerika'nın yeni büyüme sendero, yeni büyüme eğrisi mi diyeyim? Yeni büyüme yolu. Yeni büyüme yolu. Peki. Temel makroekonomik denge, equilibrios makro, temel makroekonomik dengeler ve dış kaynaklara, como de los, dış kaynaklarda olduğu gibi, dış kaynaklarda olduğu gibi başlıca makroekonomik dengelerdeki veya dengelere gösterilen saygıya dayanır diyor. Saygı. Peki.
Veya itimam, özen falan da diyebiliriz belki buna. Özene dayalı. Büyüme bir özene dayalı, saygıya. Ama çok kötü ya. Latin Amerika'nın büyümesi var. Peki. Dış kaynaklara ve makroekonomiye gösterilen saygı. Böyle bir şey arayacağız. Peki. Diyor ki los acuerdos comerciales como promotores del acercamiento cultural de los negocios entre los países latinoamericanos. Fiil yok bu cümlede ya. Tanımlama yapmış gibi. Latin Amerika ülkeleri arasında kültürel ve ticari yakınlaşmanın destekleyicisi olarak ticaret anlaşmaları evet, fiil yok. Kültürel hmm, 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 hmm. Tamam, anlaşmalar ne yapıyor hani? Böyle tamam, bir yere bağlayamıyor. Havada kalmış bu. El intercambio entre países de habla hispana, la dinámica del comercio intra América Latina y el comercio con España. İspanyolca konuşan ülkeler arasındaki alışveriş, intercambio, Latin Amerika içi ve İspanya ile olan ticaret. Ticaret dinamikleri. Pardon. Hatta Amerika içi ticaret dinamiği ve İspanya olan ticaret. İspanya olan ticaret yok burada zaten de. Ama burada da şey yok. Fiil yok gene yani hani bir tanımlama gibi bir şey olmuş bu da. Una región en crecimiento y con sus balances externos e internos positivos aparece ofreciendo un ambiente favorable para el desarrollo del comercio y las inversiones. Sanki hani en azından bir fiil var, bir şey, bir anlam oturtmaya çalışıyor değil mi? Nasıl diyeyim? Şuradan başlayalım. Positivos. Olumlu iç ve dış dengeleriyle veya dengelerle büyüyen bir bölge ne yapıyor? Ticaret ve yatırım, ticaretin ve yatırımın gelişmesi için elverişli bir ortam sağlıyor. Uygun bir ortam sunuyor gibi görünüyor diyor. Hatta aparece ofreciendo.
Ha. Ne yaptı burada? Evet. Büyüyen bir şey var. Makroekonomik dengeler. Peki. Dış. Okey. Sanki. Bir dursun. D. Comercio estimado entre los países de habla hispana participación de los flujos del comercio regionales en el total mundial. Gene fiil yok. Yani bir eylem yok burada. Hep sürekli bir tanım gibi geliyor bana. Ne diyor? İspanyolca konuşan ülkeler arasındaki tahmini ticaret ne demekse. Tahmini ticaret diye bir şey var mı da çok da emin değilim yani. Hani burada gene bir çeviri hatası yapmış olabilirim. Hakim olduğum bir konu değil çünkü. Neyse ne dedim? İspanyolca konuşan ülkeler arasındaki tahmini ticaret, bölgesel ticaret akışlarının dünya toplamı içindeki payı. Participación en total mundial. Ama dünya toplamı hani ama şurada şey var değil mi? Bölgesel akış var. Okey, bölgesel akış burada yoktu. Yok. Makroekonomi, evet, recursos externos. Okey, bu bölgesel akış beni buradan atar. El comercio entre los países de lengua española ha crecido fuertemente en los últimos 4 años. Ha, ne diyor? İspanyolca konuşan ülkeler arasındaki ticaret son 4 yılda güçlü bir şekilde büyüdü diyor. Ama burada bir şey yok. Zaman yok. Ya evet, en yakın bu olacak gene. Evet, iç dış denge, şu principales equilibrios, işte o denge olayı. Ondan sonra işte yeni büyüme yolu zaten buydu, değil mi? Dolayısıyla diyor ki işte içte dışta dengeli olan ticaret ve yatırım için ticaret ve yatırım gelişimi için ya gene şeye döndük aslında burada da. Hani bu metin, yukarıdaki metin açıklama bunun en yakını mıdır? Hayır, yakını değildir. Kötünün en iyisi oldu gene bu da. Kötünün en iyisi oldu. Yani burada fiil yok, tanımlama gibi. Bunu üçünü o yüzden eledim açıkçası. 4 yıl içinde çok gelişti dediği için bu E'yi eledim. Hani kötünün iyisi seçtik bence. Çok zormuş bu da ya. Ay bu sınava giren arkadaşlar da bayağı bir kahrolmuştur o sene.